Günaydın makine severler. altı Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi, altı güncel haberlere baktığımızda. Euroleague tarihine geçen maçta Anadolu Efes, Real Madrid'e kaybetti. Bolu'da dört virgül iki büyüklüğünde deprem, son depremleri Riyad'daki Süper Kupa krizi. Ali Koç, federasyonla yaptığımız protokol yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zelenski ile görüştü. Sosyal medya fenomeni Talu çifti tutuklandı. İfadeleri ortaya çıktı. Ayhan Bora Kaplan iddianamesi hazır. İsrail adına casusluk yaptıkları gerekçesiyle yakalanan otuz dört şüpheliden on beşi tutuklandı. Real Madrid yüz otuz ila yüz yirmi altı Anadolu Efes. Maç sonucu özet. T H Y Euroleague Beşiktaş'ta Mircea Lucescu sesleri. Samet Aybaba, transfer haberi. Galatasaray'a elli milyon euroluk yıldız. Barcelona'dan gelecek. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç açıkladı. Rade Krunic ve Stefan Savic transferleri ne aşamada? Ali Koç'tan flash açıklama. Başkanlık seçiminde aday olmayacağım, Feyyaz Uçar. Yeni teknik direktör konusu, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Galatasaray yabancı hakem istemedi. Serdar Topraktepe. Zorunlu değişiklikler olunca mağlubiyet geldi. Beşiktaş bir ila üç Kasımpaşa. Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig Fenerbahçe'de Fırt ve Mert Hakan Yandaş'ın cezasına indirim. Beşiktaş Kasımpaşa maçında Necip Uysal oyuna devam edemedi. Erman Toroğlu'dan Flash Samet Aybaba. Sözleri. beş milyon euro, Antalyaspor sıfır ila sıfır Alanyaspor, maç sonucu özet. Yıldız isimden transfer itirafı. Beşiktaş beni istiyor, Berkay hazır. Fenerbahçe'de beklenmedik ayrılık. Transferi böyle duyuruldu ve anlaşma sağlandı. Fenerbahçe'nin gözdesi Bayern Münih'e Fenerbahçe Alagöz Holding yetmiş dokuz ila yetmiş altı Ç B K Mersin, Kadınlar Türkiye Kupası Fenerbahçe Alagöz Holding'in Gaziantep F K iki ila iki Siltaş Yapı Pendikspor, maç sonucu özet. Transfer haberleri Arsenal'den. Sürpriz hamle. Fenerbahçeli yıldızı istiyorlar. Transfer haberi Fenerbahçe'ye Gustavo Henrique piyangosu. İşte kasaya girecek rakam. Dybala'dan Galatasaray'a haber var. Sözleşmesi duyuruldu. Fenerbahçe transfer haberi. Bartu Elmas sürprizi. Tuncay Şanlı resmen açıkladı. Arda Güler'i büyük tehlike bekliyor. Kral Kupası maçı öncesi şok görüntüler. Kasımpaşa Teknik Direktörü Sami Uğurlu. Bu oyunu önde oynamayı seviyoruz. Bunu da iyi yapıyoruz. Ödem Savar detoks suyu tropik içecek sıçrayan ter televizyon A Spor canlı yayın. Icardi'nin yerine kim oynayacak? İşte Galatasaray'ın Konyaspor maçı on bir İ Beşiktaşlı Tayyip Talha. Bu sonuç bize yakışmadı. Galatasaray'dan Mauro Icardi açıklaması. Fenerbahçe transfer haberleri flash iddia. Umut Nayir ayrılırsa o isim geri geliyor. Kasımpaşalı Nuno da Costa. Bu galibiyetle emeğimizin karşılığını aldık. Galatasaray haberi. Icardi'ye transfer şoku. Reddedildi. Trabzonspor'un Ankaragücü maçı kamp kadrosu açıklandı.
Timo Werner'den transfer kararı. Fenerbahçe, Semih Kılıçsoy Kasımpaşa maçı sonrası konuştu. Transfer haberleri Fenerbahçe'ye müjde. Bedava geliyor, transferde işler değişti. Transfer haberleri Beşiktaş'ın gözdesi Oliver Torres için bu rakamı istediler. Dolar fiyatları canlı, bir dolar kaç T L? Canlı döviz kuru takibi beş Ocak iki bin yirmi dört transfer haberi. Fenerbahçe'nin gözdesi İtalyan devine. Beşiktaş'tan flash orta saha hamlesi. İşte Van Bronckhorst'un ilk transferi. Fenerbahçe İstanbulspor maçının hazırlıklarını sürdürdü. Fenerbahçe haberleri Ferdi Kadıoğlu için sürpriz karar. Transfer rekoru kıracak Arda Güler Arandina maçının kadrosuna alındı. Ivo Vieira. Bir puan aldığımız için sevinçliyiz. Marius Sumudica. İkinci defa rakibimize puan hediye ettik. Inter. Club Brugge'den Bahanan'ı transfer etti Beşiktaş. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan Alperen Şengün'e All Star desteği. Transfer haberleri Galatasaray. Nelsson'un bonservisini belirledi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.